So move, move it, move it, move it. Here we go. Whee! So move, move it, move it, move it. Here we go. We go. So move.
İşte doğdu güneşim, günaydın. Dümenden bir temizlik yapalım. Evde kimseyi bulamadım. Yine evde tek başımayım. İşte doğdu güneşim, günaydın. Sabaha biraz renk katalım. Bakın bu sağlam bir kahvaltı. Haydi hep beraber günaydın.
Wow.
Hello.
<laughs> Ne, baby. Ne?
I saw some shit.
It's important what is upside, what is downside. Yeah, yeah.
Okay.
Just you have
Michael! Michael!
<laughs> I guess I am not gentle. I don't know, is it okay?
Ne.
If okay, I keep going out. Böreğimizi yedik. Triling'e devam. Araya ayrılık girmiş. Sen neredesin? Ben nerede? Saat 12 mekandan çıktım. Ne oldu erken gidiyorsun hesabı sordular falan dedim abi kafam kaldırmadı. 3 gündür geliyorum burada hard metal rock dinliyorum. <laughs> Tamam iyi güzel de 3 gün arda arda hani işte biz dedik ki bizdeki de kafa yani. Şimdi bugün cumartesi akşamı ne yapacağımızı buldum. Bugün Saturday.
Daha önceden gidip oturup bira içtiğimiz bir mekan vardı. Onun club kısmını beğenmiştik. Haftaya cumartesi buradayım arkadaşlar. İşte beklediğim o gün geldi. Rock dinleyip kafamız şişti, club'a gidiyoruz. Ne kadar mantıklı hareketler. Ya gece kulüpleri eğlenceli ama benim için değil. Yine bir bira içtik çıktık. Bir de video çektik. Instagram hikayesine gönderdik. Çok eğleniyormuş gibi. Şimdi ne bileyim. Aa, buraya gireyim işte. Bu ne? Cafe Dream'e gireyim. Saatin 1 olduğunu unuttum. Kapanmış. Yakınlarda böyle güzel bir şehir falan yok. Şimdi gideyim bir otelde kalayım. Sabah kalkayım, etrafı gezeyim, akşam da döneyim. Çok mantıksız bir fikir ya. Neyse bunu yapmayayım. <laughs> Vazgeçtim. Şu an öyle rastgele yürürken bir sesler duyuyorum. O seslere doğru gitmeye karar verdim. Al başına belayı. Zenski mi? Muski mi? Muski. 50-50 oynadık. Kazandık. Muski erkek demekmiş. Öğrenmiş olduk. Zenski de kadın demek. Burada da işimiz bitti. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Bira içecek bir yer lazım. Mekan ışıkları falan her şey kapadı. Herkes dağıldı. Biz buradayız. Öyle sesler geliyor. Harita kullanmamaya başladım. Ses nereden geliyorsa artık oraya geliyorum. O yüzden şimdi biraz daha ses duyuyorum. Oraya doğru gideceğim. Bir yol ayrımına geldim şu an. Düz veya sağa gitmem lazım. Sesler sağdan geliyor. Evet, ses yakınlaşmaya başladı. Tamam, bulduk. 6YPEH giremedik. <laughs> Mekan o kadar dolu ki İstanbul'da metrobüse binmek için kapıyı sıkıştırırlar ya. Zaten oraya girip ne yapacağız yani? Aha, iki kişi çıktı, belki bize yer çıkmıştır. Dur bakayım. <laughs> Yine giremedik. Yani bütün mekanlar kapandı, bir tek orası açık. Tıklım tıklım olması muhtemelen. Aa, bunlar ne? Bu gece benim için bitti. Şimdi eve gidiyorum. Haritayı açacağım. Güzel bir şehir bulacağım. Yarın evdeki işleri halledip konuşacağım. Sonra da yarın akşam bir yerlere giderim. Bir gece kalır, ertesi günde dönerim. Şu an acil tuvalete ihtiyacım var. Yine birkaç ses duydum. O seslere doğru gidiyorum. Sadece tuvalet için. Belki bir bira da içeriz, bilmiyorum. İşte gece kulübü dediğim böyle olur. Şu an Saat 4. Mekandan çıktık. Uf, iyi eğlendim. Bugün iyi eğlendim. Yarın farklı bir şehre gideceğiz. Aklımda sadece tek isteğim bir sigara bulmak. Ondan sonra haritadan yakın olan şehirlere bakıp şehir seçeceğiz. Yarını planlayacağız. Sonunda geldim. Evin yapın yak yap petrol.
Petrol.
Sigara alacağım. Sonra eve gideceğim.
End of chapter, see you again.